Geçiyoruz. Dünyanın birçok ülkesinde uygulanan ücretsiz toplum yararına avukatlık hizmeti Türkiye'de de verilecek.
Projeyle ihtiyaç sahipleri para ödemeden hukuki yardım alabilecek.
Avukatlar e, herhangi bir ücret almaksızın ya da az bir ücrette bireylere, sivil toplum e, kuruluşlarına, gönüllü kuruluşlara e, verilen bir hizmet olarak tanımlayabiliriz.
Ücretsiz gönüllü avukatlık sistemi Türkiye'de de hayata geçiriliyor. Toplum yararına çalışacak olan avukatlar ihtiyaç sahiplerine ücretsiz olarak hukuki yardım sunacak.
Türkiye'de avukata gitme oranı çok düşük. İnsanlar e, genelde ya avukatlık ücretini yüksek buluyorlar yapılan araştırmaya göre ya da kendi e, savunmalarını, kendi davalarını kendilerini yürüteceklerine dair bir inanç söz konusu. Fakir, fukara, garip, gureba, kadınlar, çocuklar, mülteciler gibi toplumun alt kesimlerini, savunmasız kesimlerini koruma mecburiyetindeyiz.
Proje, avukatlık ücreti yüzünden yaşanan mağduriyetlere son vermeyi amaçlıyor.
Dünyanın hiçbir ülkesinde e, hiçbir devlet adli yardımı tek başına e, kaldıracak güçte değil. Dolayısıyla burada avukatları da bu işin içine sokmamız gerekiyor. Barolarla, sivil toplum örgütleriyle, avukatlarla konuşacağız. Yol haritamızı ona göre belirleyeceğiz.
Önümüzdeki aylarda hayata geçirilmesi beklenen proje daha çok Avrupa ülkelerinde yaygın olarak kullanılıyor. Ülkede görev yapan avukatlar pro bono yani ücretsiz hizmet ağına dahil oluyor. Gönüllü avukatlar yılda ortalama elli saat ücretsiz avukatlık hizmeti sunmakla görevli. Hukuki yardıma ihtiyacı olanlar pro bono ağına ulaşarak avukatlık hizmetinden yararlanıyor.